Doktor İslam, bisiklet doktoru. Yeni yılın kutlu olsun. Biraz önce dedi ki bu yılın son turu.
Bu yılın son turu. iki bin
Ee,
Hakikaten istesen bir daha atamazsın.
yirmi dördün son turu.
Carraro Eviva üç bin doksan altı.
Hı hı.
dört yıllık, üç yıllık bisiklet. Bu üç aylık bisiklet iki bin dokuz yüz kırk üç.
Bugün, bugün sana üçe tamamlarsın.
Sevmek böyle bir şey demek ki. Hiç sevmek böyle bir şey.
Ya elli yedi kilometre yaptı, üç kilometre tamam.
Yok be. Bugün, bugün keyif, keyif turu yapacağız değil mi arkadaşlar?
Hiç hiç üstünden inmemişsin. Rüyanda da mı bindin?
Evet.
Ne yap?
<laughs> Ben binemedim zamanlar sen bindin.
<laughs>
<laughs> Buna binmedin mi?
Yok, buna binmedim ben hiç.
<laughs> Tamam oldu.
Buna binmedim.
Her gün otuz üç kilometre yol yapmışsın yani.
Aynen. Aynen.
Ama üç ayda üç bin yaptım diyor.
He? üç ayda üç bin.
üç ayda üç. Abi ben arabayla o kadar yapmıyorum.
Ayda bin kilometre.
Senede dört bin yapıyorum ya.
Abi arabayla ben ne aldığımdan beri on bin kilometre yaptım.
Maşallah.
Ayda bin kilometre.
Kaç, dört sene falan oldu herhalde alalı.
Evet arkadaşlar.
E, bisikletle gezmekten fırsat kalmıyor.
Yani. Fırsat kalmıyor değil abi, istemiyorum.
Bisikletlerle demek ki arabalardan daha fazla mesafe yol yapıyoruz.
Öyle de, demeyeceğim. Emekli adamım ben.
Hı hı.
Yol yapıyoruz.
Yani fırsat kalmıyor değil, para kalmıyor ona bilersem.
Ben, benzin yerine benzin yerine ne kullanıyorsun Necmettin Bey?
<laughs> Benzin yerine
<laughs> Ekonomi.
Ekonomi. Abi ben bazen hesaplıyorum arabadan daha fazla yaktığımı ama bazı koşullar oluyor abi.
Blue. Ne? Et Blue.
Arabadan fazla yakıyorum.
Abi toplam bilmiyorum.
Arabadan fazla yakıyoruz.
Arabadan fazla yakıyorum. Misal buradan bir yere git gel yapıyorum yüz kilometre.
Evet.
Sultanköy.
Ama yediğim yemeği hesaplarsam diyorsun.
Geliyorum abi, yediğimi içtiğimi hesaplıyorum. Ben arabadan fazla yapmışım.
Evet.
Biraz spor yaptım. Bir de terledim.
Ama arabayla giderken de yemek yiyorsun.
Arabayla giderken yemek bazen yiyorum, bazen yemiyorum. Çünkü daha kısa sürede gidip geliyorum.
Bisikletle giderken bir öğün fazla mı yemek yiyorsun?
Bir öğün fazla yiyorum.
Harcadığını almak için.
Evet.
Protein, vitamin, mineral, ele- elektrolit.
Eksiği kapatmak için. Aynen.
Tabii sporcunun kendisine bakması lazım.
Elektrolit, soda, ayran, yemek. Evet.
Beslen, beslenmesi gerekiyor.
Yoksa o enerjiyi sağlayamasam eve gelemiyorum.
Kas kaybı. Kas kaybı.
Hatta bir gün onu denedim.
Evet.
Ee, beslenmedim. yüz kilometre sürdüm. Hayatımda ilk defa yaşam rampasını çıkamadım.
To- toparlanamazsın.
üç üç molada çıktım.
Enerjin biter.
Aynen.
Ee, vücudundaki sıvı biter. Ayaklar dönmez.
Şöyle e, beslenme aralığını ayarlayamadım. E, şöyle otuz kilometre
yeni post cihazını kullanacağım ilk defa İslam'da.
otuz kilometre civarında bir ya da kırk kilometre bir e, beslenme yapmam gerekiyorken onu yapmadım. yetmiş kilometre aralıksız sürdüm.
Evet.
Sonrasında dağıldım.
Şimdi e, birçok spor var. Maratonlar da bunların içerisinde. Ama e, spor yapılırken beslenilen en bariz sporlardan bir tanesi bisiklet sporudur. Uzun mesafeler, uzun saatler kat ettiğimizden dolayı kaybettiğimiz yerini almamız da gerekiyor. Fakat burada önemli olan bir konu da vücudun yağ yakmasını alıştırmak, yağ yakmasını öğretmek vücuda. Bu da beslenmekten geliyor. Karbon, karbonhidratı, yani bu hayatımızda karbonhidratı çıkartamıyoruz fakat basit şekeri, glikozu, ondan sonra işte nişasta bazlı, yüksek kalorili şekerleri hayatımızdan çıkartarak daha sağlıklı. Evet, nasıl olmuş?
Güzel olmuş ama Mert'inki daha güzel.
Güzel oldu mu? Neden? Mert'inki daha güzel.
Bilemiyorum.
Komşunun tavuğu komşuya kaz gelir, ondan mı?
Ondaki hissiyatı daha iyi. He?
Komşunun tavuğu komşuya kaz gelir, ben ondan mı?
Ondan olabilir bak. <laughs>
<laughs>
Ya var ya bu adam, bu adamın kameramanlık veriyorum. Yorumların altına diyorlar ki bu arkadaş da çok güzel
<laughs>
O daha iyi.
anlatımda bulunuyor.
Kayıtta.
Evet. O anlatsın.
Kayıtta.
<laughs> Yani YouTube'da adama iki kere çekim yaptırdık.
<laughs>
Hit oldu. <laughs>
Abi on numara bisiklet oldu. Niye şimdi onunki daha güzel?
Evet, evet.
<laughs>
Ee, Gölgeciğim şöyle bir şeyim var. Bir, sen göbeğe abanınca elektriği kapatıp pedal çevirince kat kut kat kut gibi bir sesler geliyor.
Evet. Genelde kronik yazışmalarda da hep aynı ses geliyor.
Esneme yapıyor.
Evet. He, ama yoktu bu bende.
Geldiğinden şikayet. Yoktu sende.
Yok.
Ortadadır.
He?
Ortadadır.
E işte ortada.
Göbektedir.
Benim de sen de bir de şey yap, yanılıyor mu yap, diyeyim bakalım.
Evet, otorite İslam Bey
Bir tecrübe yap.
Evet yani.
bunun servise gitmesi gerektiği konusunda fikir beyan etti.
Evet.
Bisiklet doktoru İslam.
Zaten ser, servise gideceğiz şimdi.
Bisiklet doktoru İslam, Doktor İslam.
Şey, şimdi servise gideceğiz.
Servise gidelim.
Ee, tak, takvimleri alacağız.
Tamam. Ha, ba ben de alırım bir tane takvim.
Tabii takvimler var.
Ha, Yamaha'm olmasa da ya, ya, <laughs> Yamaha takvimini ben evet ben elektriklenemedim arkadaşlar.
Evet sen de bir tane. <laughs> Sen Yamaha'nın olmasa da bak,
E, iki bin yirmi dörtte elektrik alamadım. Öyle ya, takvim makvim böyle gariban gariban idare edeceğiz.
benim elektriğimle idare ediyor.
Öyle yapıyorum. Bazen Carraro'yu alıyorum.
<laughs>
Ama Carraro ne kadar güzel olmuş. Sanki hiç çizik yok. Kim kullandıysa çok güzel kullanmış.
Evet ya, değil mi?
Ara sıra ben de kullandım. Kendime de pay biçiyorum.
<laughs> Yemin ederim Yamaha'dan temiz.
<laughs> Tertemiz ya. İnanamıyorum maşallah.
Evet, Yamaha'dan temiz.
Ama maşallah diyorum.
<laughs> Nazar boncuğu.
Nazar değmesin.
Nazar boncuğu.
Bakayım çekin bakayım kulağını.
Heh.
Maşallah maşallah.
Aa, bu taraftan çek, öküz kalmasın.
Buradan da çekeyim. Şöyle aa, simetri olsun.
Aa.
Fizyonoloji mi? Öyle bir şeyler diyorlar ya. Şeyde.
Çok güzel.
O Tayvan'da şimdi.
Tayvan'da onun yeni, onun, onun yaveri sen değil misin?
Oraları, oralarda o...
<laughs>
Yok canım. Ben miyim?
Evet, gölge geldi.
Oralarda şimdi nefes topluyor.
Evet gölge.
<laughs> Evet, gölge yorumları alalım.
<laughs>
Evet.
Doktor İslam.
Aynen. Esneme yapıyor. Göbekten gidiyor.
Değil mi?
Açıkken de yapıyor, kapalıken de yapıyor.
Evet.
Duyuluyor ses. Hissediliyor çok az da ama ses geliyor daha çok.
Güç, güç verdiğin zaman
Boşluk yok.
Bastığın zaman böyle tık tık diye, tık tık diye hafif bir şey var.
Gö- göbekte boşluk yok. Ya bak bu ya toz kapıyor. Bak ya toz kapıyor. Anlatabildim mi? Bu, bu ses nereden? Niye gelsin ki?
Göbekten.
Tamam da işte neden gelsin yani?
Esniyor hocam. Elektrikli sistem bu. Orada büyük bir ağırlık var.
Enteresan.
neyse.
Normal normal bisiklette bile yapıyor.
Bir gidelim bakalım şimdi Kadir'e. Tamam mı?
Tamam.
Geliyorsun değil mi?
Yeni yılı kutlayalım Kadir Bey'in.
Yeni yılı kutlayalım.
Çay ısmarlar değil mi bize?
Kahvesini içelim tabii ki ısmarlar.
Kahve. Ka Oo, çay derken.
<laughs> Hadi.
<laughs> Oo, denemesini yaptık.
Arkadaşı, arkadaşı kulaklığı nasıl?
Evet, Necmettin Bey, en eldivenlerimi aldım.
Kulaklığına bakın. Bak.
Onun eldiven değiştiriyorum. Şu eldivenleri almıştım. Ee, malum bir siteden.
Bu, bu, bu da kayıtlara giriyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onu vereceğim. Bunu bunları alacağım.
Biz yeni Temu meşgul.
Bisiklet için. Harika.
Suratına kamera yetişemedi.
Senden önce kimse geçti mi?
Helal olsun. Kimse yok Varol. Helal olsun sana. Hey. Ben Yamaha'yla Varol Human Bike'la.
<laughs> Şimdi alalım. Kayda başlamadan. <laughs> Şimdi alalım.
Evet.
Sadece şey yani orada bence çile çekiyor.
Mete.
Ya, yani hanım orada, çocuklar orada.
Ne çekiyor?
O kadar diyorsun.
O kadar yani.
<laughs> Çile çekiyor. <laughs>
<laughs>
Çocuklara
Eyvah eyvah.
Evet,
bakacak mı?
Ama bisikletle.
sen neyle geldin?
Mete Bey'le. Mete Bey'le.
Mete Bey'le.
Mete Bey'le.
Ha.
Niye?
Va-
Ben Mete Bey'e biniyorum, o ne, o neye biniyor acaba?
Ne alaka Mete Bey?
Mete Bey niye? Orada bisiklet kirala geçsene abi.
Anlattım hadi.
Etrafı gezdir bize.
Abi anı şey bunun adı niye Mete olduğunu anlamadım.
Tanıt.
Şimdi bu neden oldu? Bir turda ben ona şey yaptım. Ben de Mete Bey'le geldim dedi. Mete Bey'le mi geldim? Mete Bey'le geldim dedi. <laughs> Tamam mı? Orada sardım ben ona.
Sonra anladım.
Oradan sonra işte öyle oldu.
He, anladım.
<laughs> Ondan sonra işte yok dedi. Ne bir şey söyledim ona.
Ne?
M T B mountain bike'da geldim ben.
Mountain bike'la geldim. Mete Bey'le değildim. Mountain bike'la geldim.
<laughs> Sarıldığını anlayınca <laughs>
Evet. O arada da Mete Bey balıklara şey, çene cerrahisiyle meşguldü. Bugün ben M T B ile geldim. Mountain bike'la yolda hava soğuk, soğumayayım diye. Yani biraz terlemek, terlemek için M T B ile geldim.
M T B'yle geldin yani bugün. Mete Bey'le geldin.
Mete Bey gelmedi. Ben M, M T, M T B ile geldim. Mountain bike.
Mete Bey'le gelmedin mi?
M T B çene cerrahisi yapıyor şu an. Balıklara çene cerrahisiyle meşgul.
<laughs> Mete hocama buradan selam gönderiyorsun.
<laughs> Bir gün beraber yapalım Mete Hocam. Şu cerrahi işleri, ince işleri.
<laughs> İşlemleri, değil mi?
Tabii. Çatal nasıl batır?
He, yani limondan sıkılır.
Limon nasıl sıkılır? <laughs>
Yanında şöyle beyaz. <laughs> Buradan kendisini anıyoruz.
Sevgiyle hani özledik. Evet.
Evet, özledik.
Ama
Özledik çok oldu.
Ee, abi üç ay yokum dedi işte.
gelmeyeceğim falan diyor. Ya, yengeyi gönderecek o zaman.
Abi ben olsam orada açarım dükkanı.
Evet.
Tamam, muayenehaneyi.
O bence o bence yengeyi gönderecek, o da kalacak orada.
Ondan sonra <laughs>
<laughs>
Biz de o zaman bisiklet paslanmasın, alalım onu.
Evet.
evet.
Mete arkadaşım, bak arkadaşımızın eline neşeli pedal imza kaşemizi de vurduk. Böyle hatıra olsun diye. Yani neşeli pedal imzası hepimizin adına. Ee, arkadaşım öpüyor buradan bütün Tayvan'ı. <laughs> Değil mi?
Sadece karşı cinstir yani.
<laughs> Sadece karşı cinsler yapıyormuş. Pardon, özür dilerim. Peki, hadi buradan selam.
Orada karışıyor ama birbirlerine.
He?
Orada birbirlerine karışıyor. Çok karışık bir durum var orada.
<laughs> Ama Fahri karışmayı sevmiyor.
Evet.
Karışıktan hoşlanmaz.
Aynen.
<laughs>
Şimdiden hemen <laughs> lamba yakalım mı söndürelim?
Organize olun ha. Şu havuzu bir gün kapatırsak rahatlayacağım. Aa, havuzu.
Nereye kapacağım?
Çok güzel.
Ha, bu havuzu. Ha, havuz burası mı? <laughs>
Millet havuza Hepsi buraya geliyor.
Varol, bu sene artık geliriz havuza değil mi?
Bu sene biz de gelelim havuza. Kapanmadı.
İşte iyi bir bizim havuz fena değil, güzel. Ama ya çok kalabalık diyorlar.
Çok mu kalabalık?
yirmi kişi abi.
Oo.
Çoluk çocuk yani yatacak yer bulamıyor.
Fahri'cim elle tutuşabilir miyiz Fahri'cim?
Gürültü olur.
Şöyle. Bu kırmızıyla kim yazmış ya?
Komutanım.
Neşeli pedal. Oo, imzaya bak. Varol imza.
Vallahi.
Ama bak orada başka bir şey daha var. Bak şu, şu var bak şu.
Ne var?
Şu nedir hocam o? Evet.
Şunu gördün mü?
O ne o?
Bak o, o.
Parmak işareti galiba o.
Evet.
O işte o şey.
Ama o parmak işareti olur bir tek sen anlıyorsun.
O
Sanki uzaktan bakan farklı da şey yapabilir.
Var olur.
farklı farklı bir anlama gelebiliyor mu? Anlaşılır mı farklı bir şey?
Olabilir yani.
Neyse.
Oo hocam.
Şöyle.
O ne kadar çok çok hayranım var.
Ne kadar çok hayranım varmış senin ya.
Siz
Biz geç kalmışız abi. Biz gelesiye kadar biz gelesiye kadar abi bütün Trakya bütün Trakya Tekirdağ imzalamış.
Sırf evet. Yani be- belki de bunu, bunu hiç söktürmedi bu. <laughs>
Bütün Trakya bölgesi imzalamış.
Ben alçıyı neden söktürmedi şimdi anlıyorum. Gelene geçe uzatıyor elini, imza attırıyor.
Tekirdağ yani.
Naip mayıp takılırız.
Bora gelmiyor, Bora gelmiyorum deyince, Bora gelmiyorum deyince tur iptal
Buranı iptal etti ki bir anda.
Ya işi çıkmış.
dedi. Tur iptal deyince ben de anladım, sandım ki yani ben gelmesem de gelsem de önemli değil. Tur iptal.
Patates. Ah, abi senin yumruk sağlamdır şimdi. Bir tane yerleştirsen alçılı.
Sonradan anlaştık ama. <laughs>
<laughs> Ben de diyorum bu adam ne aradı ne şey yaptı ne zaman gelecek. Daha en sonunda aradım dedim ya.
Sonra aradı, gelmiyor musun falan dedi. Dedim ben tavla oynamaya gidiyorum. Dedi, bekliyorum dedi.
Aa.
E dedim ben sana tur iptal yazdım.
Niye o zaman iptal? Ben de iptal ettin sandım.
Değil mi? Bak sen de öyle sandın.
Evet tabii.
Ama işte tur iptal.
Tek ben değilim.
Ama biz bununla ikimiz
Tek ben değilim.
Buluşacaktınız.
evet normalde buluşacaktık.
Biz ikimiz o ikimiz olunca tur olmuyor mu?
Abi uzun, büyük tur değil.
Ha.
Yani biz Naip'i zaten Naip'i turdan saymıyoruz.
Küçük kendi çapımızda. Ha yani.
Yani o Naip'i tur diye...
O leblebide.
O şeyde kar vardır ama ya.
He?
Yukarı.
Ay. Evet, Mete'ye bir selam gönderin Tayvan'a.
Mete Bey'le geldim.
Nasıl?
Evet, Mete Bey de gelmiş arkadaş.
Mete Bey'le geldim.
Evet dostlar, iki bin yirmi dört yılının son pedalını çeviriyorum. Şu an burası Altınova. Hava güzel, tam bisikletle pedallama havası. Ama yeni yıl olması itibariyle tabii trafik çok fazla. Bu sebepten pek tat vermiyor. Araçlar vızır vızır. Kimileri gidiyor, kimileri geliyor. Hepinize iyi seneler. İyisiyle kötüsüyle bir yılı geride bıraktık. Neşeli pedal olarak arkadaşlarımızla güzel anılar biriktirdik. iki bin yirmi beş yılının herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgili Neşeli Pedal ekibi.
Öpüyorum hepinizi.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go. When life seems impossible, look from a new angle, change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Concentrate, focus on love. Center now, focus on love. Dedicate, focus on love. Focus now, focus on love.
Oley!
Focus on love.
Dağların kralı Fatih.
Fahri abi nerede?
Arkada.
Görünmüyor.
Vay be.
Bir düşme sahnesi alalım.
Akrobat, akro, akrobat.
Bir düşme sahnesi. Bugün en arkadayım. Artçıyım. Gönder.
Varolcuğum, yavrum bak bu bir
Evet. Oho!
Amacımız bisiklet turuna çıkmaktı. Kendimizi okey oynarken bulduk.
Evet, yine Fahri liderliği kaptırmamış. Sisin içerisinden bir şeyler çıktı. O maşallah maşallah maşallah. Ya insan bunlar, insan. <laughs> Evet, sisten çıktı.
Şey oldu.
Varol neredesin? Varol. <laughs>
<laughs> Hem rüzgar geçirmiyor. Yani mükemmel, harika.
Kardeş beni şöyle yakışıklı alır mısın? Bravo Saltuk hocama. Grup sise yakalandı.
Ama hızlı arkadaşlar, hızlı salmayın bir. Grup ayrılmasın iki. Hadileşin bakayım, herkesin bir badisi.
Heo. <laughs>
I used to think if I couldn't find hope,
Vay be, çil yavrusu gibi dağılıyorlar.
Necmettin Bey'i geçiyoruz.
I should just let it
Necmettin Bey.
go. I used to think if I couldn't make
Öyle. Öyle öyle. <laughs> Bir tur at bakalım nasıl gidiyormuş.
Çok güzel gidiyor ya.
Adam enerji içeceğini içti. Şimdi bak, elektriğe gerek yok.
Evet. Yani o güzel insan sen misin? Tamam.
Eho!
Grup çok tehlikeli. Bugün en arkadayım. Artçıyım. Merhaba. Neşeli. Evet Saltuk Hocam. Bahsettim senden tabii.
Ne, neredeydin bir daha söyle?
<laughs> He?
Neredeydin?
Human Bike.
Human Bike. Terlemek için M T B ile geldim.
Mete Bey'le geldin.
M T B gelmedim. Ben M-, M T şu an.
<laughs>
Balıkları çene... Ha, şarj aleti varmış bunda.
Çok çekiyor Osmanlı işi.
Hah, Osmanlı işi.
Bak bak bu çeksene çeksene böyle.
Oh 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 maşallah maşallah.
Bak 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 bak.
Abi Naif'e geleceksiniz, bu kahveden içeceksiniz abiciğim.
Osmanlı kahvesi Osmanlı. Biz makinede kahve yapmayız, cezvede yaparız kahveyi.
Yürü be Selver abi be.
Abi, abi.
<laughs> Tabii canım, böyle bak. Cezveyle servis.
Her şey bakır.
Dam damağınıza layık.
Evet.
<laughs> Selver abicim bir tanesi sen.
Tamam hadi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim abim.
Sağ ol abi.
Tekirdağ'dan güzel, Tekirdağ'dan güzel. Yamaha.
<laughs>
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Focus, focus on love. When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Focus now, focus on love.